Şimdi ikinci olarak arkadaşlar e, kilidimizi anlatayım. Kilidimizin şöyle arkasında şöyle şeyleri var. E, çantaya geçecek kısımları var. E, bir de şu var. Bu şöyle dişleri olan bir aparat. Yani bunu şöyle sıkıştıracağız. Şöyle düşünün. Şuraya koyacağız. Yerleştireceğiz. Tam ortasına yerleştireceksiniz siz şu ee, şöyle düşünün. Pardon. Şöyle düşünün. Şu kısmın tam ortasına gelecek şekilde yerleştireceksiniz ve şu peçeteyle ya da bir bezle şu şekilde şu şekilde tutarak, çünkü şuna zarar verme, vermeyin. Şöyle şeyle e, penseyle sıkıştırın iyice, oturtturun. Yani şu dişleri çantaya, e, çantanın şeyine geçecek. Şöyle sıkıştırın iyice. İkinci olarak şunu da, bu aparatı da tam şunu ay- ayarlayın. Kapağı şöyle kapattınız. Önce toplu iğneyle işaretleyin tam ortasını. İşaretledikten sonra bunu şöyle koyun. Arkasından geçirin o tırnaklarını. Bir de şöyle bir aparatı var. Şu şekilde. Onu dişlerinin arasına koyun ve onu da ayrıca önce şöyle bastırın elinizle. Sabitledikten ve kontrol ettikten sonra da yine e, pensenin arka kısmıyla şu şekilde bastırmak suretiyle iyice sıkıştırın. Daha sonra çantamız hazır. Bu şekilde. Şimdi şu yandaki D halkayı nasıl dikeceğimizi kısaca tarif edeceğim. Bunu ben diktim. Artık bunu yapacak bir şey yok. Yine bu e, siz yerini ayarlayın. Şu kapağın hemen şu kapakla ön kısmın kavuştuğu yere denk gelen kısım. Şöyle yan yana duran, aynı hizada duran yıldızlara ayarlayın. Diyelim ki şöyle. Şu iğnenizi arkasını düğümleyerek şöyle yıldızdan, ilk yıldızdan çıkarın. Göbeğinden, başka yerden değil. Çıkardık. D halkayı şöyle tutun. İpliği, iğneyi içinden geçirin. Aynı yere içinden geçirdikten sonra, D halkanın içinden geçirdikten sonra aynı yere tekrar batın. Önce D halkayı sabitleyeceğiz. Daha sonra saracağız orayı. Şöyle geçirdim. Aşağı kaydırdım. Şimdi hemen alttaki yıldızın göbeğinden çıkıyorum. Çıktım.
D halkanın yine içinden geçirdim. Tekrar aynı yere tekrar battım. Şu şekilde battım. D halkamı ayarladım. Şöyle bir alttakine, bir alttaki aynı hizadaki bir alttaki yıldızın göbeğinden tekrar çıktım. D halkanın içinden geçirdim. Yine çıktığım noktaya batarak iğnemi alttan tekrar çektim. Burayı sabitledim. Daha sonra da bunun D halkanın şu kısmını iğneyle saracağız. Başka yerlere taşmadan, taşırmadan, tek düzlemde. Başka bir işi yok. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar kabaca e, Freebag'in astar kesimini ve astarlanma kısmını kabaca anlatacağım size. Şimdi öncelikle e, astarın üzerine Freebag'i ters taraftan şöyle yatırın. Kenarını kabaca şöyle işaretleyin. Sizin için kolaylık olacaktır. Şu şekilde toplu iğnelerle işaretleyin. Bu size keserken kolaylık sağlayacak. Şöyle, şöyle. Şimdi bunu kaldırdım. Gördüğünüz gibi kaba hatlarıyla ortada. Evet. Bu ana parçamız bu. Şimdi bunun yarısı kadar da ön için keseceğiz.
Şimdi e, şu parçayı yarısından biraz fazla şu şekilde ön kısmı için şöyle katladım ve ikinci ön parçamız için zemin oluşturdum. Hemen şöyle işaretledim. Hemen şu fazlalıklarını alıyorum. Şunu kaldırıyorum. Hemen şuradan o parçayı çıkarıyorum. Tamam. İkinci parçamız da hazır. Şurada da var bir fazlalık. Şimdi kumaşımızın iyi tarafını, kötü tarafını ayarlıyorum. Şimdi şöyle koydum. Şöyle düşünün. Şu kısımlar şöyle dikilecek. Şuraya kadar. Ondan sonra şöyle katlayarak çantaya monte edeceğiz.